Kent Aktüel programından merhabalar değerli izleyenler. Sun TV, İçel TV ekranlarında kent yaşamına değer katan isimleri ağırlamaya devam ediyoruz. Bu haftaki konuğumuz avukat Adnan Gündoğdu. Hoş geldiniz Sayın Gündoğdu.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar. Bugün hem hukukçu kimliğinizde hem Cumhuriyet Halk Partisi kadrolarından gelen bir isim olarak hem de önceki dönemlerde Atatürkçü Düşünce Derneği Mersin temsiliyetini yapmış bir isim olarak ağırlıyoruz sizi. Evet, Türkiye'nin içinden geçtiği süreci hukuksal, sosyal ve siyasi anlamda değerlendirmenizi isteyeceğiz bugün bizler için. Biz öncelikle hukukun üstünlüğü ilkesinden yola çıkarak bu anlamda son dönemlerde yaşadığımız kırılma noktalarını sizden dinleyelim.
Evet, teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Cumhuriyet tarihi boyunca belki de 12 Eylül ve 12 Mart dönemleri de dahil ve 1960 ihtilalinden sonraki süreç 1950-1960 dönemi dahil, belki de Türkiye ilk defa bu kadar hukuki güvence ya da hukuka olan güvenin yitirildiği bir süreci yaşıyor. Yani bugün AKP iktidarının Türkiye'ye getirdiği noktada hukuka olan güven maalesef, bunu hukukçular söylüyor, ben söylemiyorum. Hukuka olan güven %20'lere düşmüş durumda. Yani AKP iş başına geldiğinde hukuka olan güven duygusu %87'lerde, %90'lardaydı. Yani insanlar o eskiden devlet baba anlayışıyla yaklaşırlardı devlete ve bilirlerdi ki devlet herkese, Alevisine de, Sünnisine de, Türküne de, Kürtüne de, Lazına da, Çerkezine de hukuku eşit uygular. Hukuk diye herkesin sığındığı bir şey var ve hukuk o adaletin terazisi mutlaka ve mutlaka doğru tartar diye düşünüyordu. Ama maalesef belki de AKP iktidarının 23 yıllık süreçte Türkiye'ye yaptığı en büyük kötülüklerden biri bu oldu. Hukuka olan güveni kaybetti Türkiye. Artık adalet siyasete bulaştı, adalet, yargı siyasallaştı ve dolayısıyla atanan hakimler, savcılar kararı kanalıyla toplum yönlendirilmeye, dizayn edilmeye çalışılıyor. Ve bu anlamda artık insanların hukuka olan güvenci kalmadı. Yani insanlar adliyeye gidip ben hakkımı ararım anlayışından yavaş yavaş vazgeçiyorlar. Ya gitsem ne olacak? Orada bir hukuk tanımayan, keyfi karar veren yargıçla karşı karşıya kalacağım ve işte yine hukuksuz kararlarla beni mağdur edecekler anlayışı yaygınlaştı. Şimdi inanın maalesef yargının temel sorunlarından biri bu. Bu yargıçlarda da, avukatlarda da, yani yargının her aşamasında, savcısında da böyle. Bir kere Türkiye'de hukuk eğitiminin kalitesi çok düştü. Yani 1980'li, ben 1984 Hukuk Fakültesi mezunuyum. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. Ve o dönemde 1984 yılında Türkiye'de 5 tane hukuk fakültesi vardı. 5 tane hukuk fakültesinden verilen mezunlarla Türk yargı sistemi sürdürülürdü. Ama bugün gelinen noktada 100 civarında hukuk fakültesi var ve maalesef hukuk fakültelerinde artık akademik kadrosu olan öğreticiler, eğiticiler bulunmakta çok ciddi sorunlar yaşanıyor. Yani hukuk fakültesinde ders verecek doçent, en azından doçent olması lazım ya da doktorasını yapmış bir hukukçu olması lazım. Ama maalesef doktorasını yapmış hukukçu bile bulamıyorlar. Hukuk fakültelerinde artık hukuk derslerini avukatlar vermeye başladı. Ve hukuk nosyonu denilen o hukukçu anlayışı, hukukçu bakışını vermekte hukuk fakülteleri çok zorluk çekiyor. Bugün hukuk fakültelerinden mezun olanlar maalesef gerçekten hukuk nosyonu taşıyabilen gerekli kalitede insanlar mı, hukukçular mı diye sorarsak ben hepsi için söylemiyorum bunu tabii. Gerçekten kendini yetiştiren hukukçular da vardır. Ama maalesef çoğunlukla hukuk fakültesi mezunları artık hukuk nosyonunu edinemeden fakülte mezunu oluyorlar ve kağıt üzerinde hukukçu oluyorlar. Şimdi Türkiye'de her şeyin yönü değişti. Her şey şaşırtıldı. Her şey bozuldu. Dolayısıyla bu tabii ekonomiye de yansıdı, üretime de yansıdı, sosyal ilişkilere de yansıdı ve toplum bir çöküşe doğru hızla sürüklenmeye başladı. Türkiye'de artık bir titreyip kendimize dönmemiz lazım. Yani bir kere şu siyaset anlayışının değişmesi lazım. Her parti için söylüyorum bunu. Siyaset çıkar elde etme aracı değildir. Siyaset topluma hizmet etme aracıdır. Bilginizi, birikiminizi siyaset yaparak bu ülkede üretimi nasıl arttırırım, aklı ve bilimi nasıl öne çıkarırım, bu ülkeyi nasıl zenginleştiririm ve bu zenginlikten de halka nasıl kaynak aktarırım, halkı daha da zengin hale nasıl getiririm sorularının cevabının arandığı bir arena olması lazım siyasetin. Ama bugün maalesef bakıyoruz, Çoğunlukla siyaset sadece kişisel ikballerin, kişisel çıkarların arandığı, kişisel çıkar peşinde koşulduğu bir alan haline geldi ve siyaset toplumdan, halktan koptu. Halk siyasetçiye güvenmiyor artık. Oysa eskiden siyasetçi deyince yani bir bakan geldiğinde saygı görürdü insanlar. Bir cumhurbaşkanı, bir başbakan geldiğinde. Şimdi ben bir Ahmet Necdet Sezer'i, ben bir işte Fahri Korutürk'ü, ben bir İsmet İnönü'yü ki <laughs> Atatürk'ü söylemeyin, yakışık almaz çünkü Atatürk benim için erişilemeyecek kalitede bir adam. Yüzyılların lideri, bir devlet adamı. Her şeyin başı hukuki güvencedir. Hukuk devleti olmaktır. Yani hukuk devleti olmak anayasamızın ikinci maddesinde sayılan temel özelliklerimizden birisi ama maalesef anayasa uygulanmıyor ki. Yani siz anayasanın işte 36. maddesi yanlış hatırlamıyorsam ya da 136 Anayasa Mahkemesi'nin kararları tüm devlet kurumlarını bağlar. İdareyi de bağlar, yargıyı da bağlar, her makamı, tüm devleti bağlar. Yani bugün gelinen noktada Türkiye'nin mutlaka ve mutlaka öncelikle hukuk devleti anlayışına tekrar yeniden kavuşturulması lazım. Hukuka olan güvenin sağlanması lazım. Ama bu siyaset anlayışıyla olur mu? Maalesef olmaz. Çünkü bu siyasi iktidar hukuka verdiği zararla yeniden o güveni sağlayacağına dair güvenini de yitirdi toplumun.
Çok güzel özetlediniz kırılma noktalarını, siyasetin bürokrasi üzerindeki etkisini, yargı bağımsızlığına güvenin sarsılmasını, yasaların uygulanmasındaki yapısal sorunları ve siyasi irade eksikliklerini.
Evet.
O halde ben aslında bir parça cevabı aldım ama yine de sormak istiyorum size.
Tabii buyurun.
Anayasa Mahkemesi kararlarının uygulanmaması sizce aynı zamanda bir ahlaki krizi de yansıtıyor mu?
Elbette ahlaki bir krizi yansıtıyor ama şunu söylemek istiyorum bir hukukçu olarak öncelikle. Yani hukukta bazen kanuna aykırı olan şey ahlaki olabilir. Ya da ahlaki olan şey kanuna aykırı olabilir. Yani ama bu öncelikle sizin toplumda önce kanuniliği, hukukiliği sağlamanız lazım ve o ahlakilik uygulamasını da içtihatlarla, emsal mahkeme kararlarıyla, yorumlarla oturtmanız lazım. Ama bugün maalesef ahlakilik, mahlakilik zaten kalmadı. Hak getire. Yani bir kenara bırakın hepsini. Kanunilik boyutunda biz sıkıştık kaldık. O bile uygulanmıyor. Yani kanuna uygunluk denetimi yapmaya kalksanız bugün uygulamaların
Geçen ay bütün gazeteler yazdı. Vatandaşın biri CİMER'den şikayetçi olmuş. Hulusi Akar'ın kızı da yine aynı şekilde yatay geçiş yapmış 22 yıl önce. Bakın 22 yıl önce, altını çiziyorum. 22 yıl önce yatay geçiş yapıyor ve mezun oluyor, diplomasını alıyor ve vatandaş diyor ki bu da aynı şekilde diyor, İmamoğlu gibi diyor, bunu da iptal edin. YÖK'ün verdiği cevap. Zaman aşımı süreleri dolmuştur efendim diyor. Diplomanın verilmesinden itibaren 60 gün içinde diyor bu diploma iptal edilmediyse artık yapacak bir şey yok diyor. Böyle diyorsunuz, zaman aşımı var diyorsunuz ki doğrusu bu. Bakın doğrusu zaman aşımının dolmuş olmasıdır. Ama Ekrem İmamoğlu'na gelince 35 yıl önce verdiğiniz diplomayı iptal ediyorsunuz. Yok sayıyorsunuz. Şimdi bu hukuksuzluğun daniskasıdır. Ayrıca Anayasa Mahkemesi'nin Can Atalay ile ilgili verdiği kararlar. Ya şimdi Can Atalay seçilmiş bir milletvekili.
Seçilmiş.
Arkadaş karar kesinleşmeden bu adam milletvekili seçilmiş. Artık dokunulmazlığı var. Bunu siz milletvekilliğini verip dönem sonuna ertelemeniz lazım. Yani ve o Anayasa Mahkemesi'nin kararını mecliste okutmanız lazım. Yani anayasanın emredici hükümleri bunu gerektiriyor. Ama siz Anayasa Mahkemesi'nin o kararını gelip mecliste okutmuyorsunuz, okumuyorsunuz, rafa kaldırıyorsunuz Anayasa Mahkemesi'nin kararını. Arkasından da bunu Meclis Başkan Vekili Gülizar Biçer Karaca, CHP'li milletvekili mecliste okuttu diye yok hükmünde sayıyorsunuz.
Dillendirdi.
Ya adam kadıncağız görevini yaptı. Kadıncağız Anayasa Mahkemesi'nin kararının mecliste okutulması lazım. Okuttu. Ve senin de o Anayasa Mahkemesi kararı okunduktan sonra artık onun milletvekilliğini iade etmen lazım. Derhal serbest bırakman lazım. Dosyasını rafa kaldırman lazım, bekletmen lazım. Yani milletvekilliği dokunulmazlık süresi bitene kadar bırakacaksın. Milletvekili dokunulmazlığı bittikten sonra o dosyayı işleme koyacaksın. Ben 40 yıllık hukukçuyum. 84-85 yılında başladım avukatlığa. 85'ten beri avukatlık yaparım. Bir şey için çok mücadele ettik biz geçmişte. Dedik ki ya anayasada eskiden Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'ydu. HSYK idi. Şimdi Hakimler Kurulu ayrıldı. Savcılar Kurulu ayrıldı. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun başkanı Adalet Bakanı'ydı. Yani bu Adalet Bakanı müsteşarıydı ya da. Dedik ki, diyorduk ki ya arkadaşlar yapmayın. Yani Adalet Bakanlığı siyasi bir makam. Bu siyasi bir makamın temsilcisini getirip bağımsız olması gereken yargının başına Başkan olarak oturtursanız yargının bağımsızlığına leke düşürürsünüz. Yani olmaz. Yargı bağımsızlığını yitirir. Yapmayın bunu derken şimdi bugün bundan da geriye gittik. Ve Türkiye bu durumlardan ötürü de uluslararası alanda, uluslararası piyasada, küresel ortamda giderek puan yitiriyor, giderek üretemez hale geliyor. Biz eskiden kendi kendine tarımsal üretimi kendi kendine yeten 7 ülkeden biriyken bugün buğdayı bile samanı bile ithal eder hale gelmiş bir ülkeyiz maalesef. 1927'lerde uçak fabrikası kurmuş, hatta Hollanda'ya 200 adet uçak satmış bir ülkeyken biz bugün F-35'in projesinden çıkarıldık diye üzülen bir ülkeyiz. Bakın dikkat edin. Yani biz niye bu kadar geri bıraktırıldık? Neden o uçak fabrikaları kapatıldı? Neden yerli otomobiller ta o zamanlar üretiliyordu? Daha dün hangi kanalda hatırlamıyorum ama CNN Türk'teydi herhalde. Bir haberde Türkiye'de toplanan gelir vergileri, kazançtan alınan vergilerin, bakın dikkat edin, %27 milyar lirasını sermaye kesimi ödüyor. Sermaye kesimi, dikkat edin. Yani patronlar ödüyor ama 470 milyar lirasını aşağı yukarı çalışan kesim ödüyor, emekçiler ödüyor. E şimdi arkadaş sen asgari ücretle çalıştırıp bu insanları bu kadar yoksul bırakıp bu kadar da çok onlardan vergi alıp arkasından sermayeden doğru dürüst vergi almazsan bu zenginle yoksul arasındaki gelir dağılımı dengesizliğini tasfiye etmezsen bu ülke nereye gider ya? Patlamaya hazır bir bomba olduk hepimiz. Yani 22 bin lira asgari ücretle yaşamaya çalışan insanlar 15-20 bin lira sadece ev kirası ödüyor. Özge Hanım. Yani böyle bir ülkede siz iki kişi bile çalışsanız, karı koca çalışsanız ki %90'ının böyle bir olanağı yok. Çünkü evde anne çocuklara bakmak zorunda. Baba çalışacak tek maaşla ve bu 15-20 bin lira ev kirası ödeyecek. Arkasından ne yapacak? 20-22 bin lirayla nasıl geçinecek bu? Evinin yemek parasını, çocuklarının okul parasını nasıl karşılayacak bu insanlar? Yani bu insanları siz bu kadar yoksullaştırarak neyi hedefliyorsunuz? Yani bu gelir dağılımı dengesizliğini tasfiye etmek için niye hiçbir çabanız yok? Yani ben anlayamıyorum gerçekten. Ben bu siyaseti, bu siyaset anlayışını Hiçbir parti gözetmeden, bakın hepsi için söylüyorum. Yani böyle bir anlayışı savunan, böyle bir yoksulluğu, yoksullaştırmayı, yolsuzlukları savunan siyaset anlayışına ben şiddetle kınayan bir gözle bakıyorum. Yani Türkiye bugün geldiği noktada gerçekten bunları bir an önce tasfiye etmeli. Bunun da yolu yine demokratik yoldur. Mutlaka ve mutlaka Türkiye en kısa zamanda demokratik bir seçim yapmalı ve demokratik yoldan bu siyaset anlayışını mutlaka değiştirmelidir.
Evet, seküler üniter kazanımlarımızı yeniden var edebilme noktasında toplum olarak kaygılarımız var. Ben sizin ifadelerinizden de bunu anlıyorum. Peki bu seküler üniter kazanımları yeniden nasıl var edebiliriz? Bu süreci yeniden nasıl inşa edebiliriz ülke olarak?
Şimdi laiklik anlayışı anayasanın ikinci maddesinde yine devletin temel niteliklerinden biri olarak yazar. Yani laiklik nedir? Din ve devlet işlerinin birbirine karıştırılmamasıdır. Devlet işlerinin akıl ve bilimle yönetilmesi ama inanç dünyasında da insanların inancına karışılmadan onlara saygı duyulmasıdır. Laiklik budur. Yoksa geçmişte bazı akımların dediği gibi laiklik din düşmanlığı değildir. Yani laiklik inançlara saygılı olmayı gerektirir. Bu nedenle siz bu ülkede yaşayan Hristiyanın, Müslümanın, Alevi'nin, Sünni'nin, Yahudi'nin inançlarına saygılı olacaksınız ve devlet etnik kör olmalıdır. Yani benim Cumhuriyet Halk Partisi programında, program kurultayında görev almıştım 2000'li yıllarda. Orada Başkanımız Algan Hacaloğlu başkanlığında gerçekten güzel bir çalışma yapmıştık ve hiç unutmuyorum, devlet etnik kördür diye bir başlık atmıştık. Programda var hala. Cumhuriyet Halk Partisi programında var bu. Devlet etnik kördür. Ne demektir devletin etnik kör olması? Devlet vatandaşlarının Türk mü, Laz mı, Çerkez mi, Kürt mü, Alevi mi, Sünni mi ne olduğuna bakmaz. Sadece insan mı? Ona bakar. Ve insan olarak yaklaşır ona. Dolayısıyla devlet gerçekten mezhepsel olarak, dinsel olarak yaklaştığı an yurttaşlarına eşit olarak davranması mümkün değildir. Yani o zaten laik devlet olmaz, seküler devlet olmaz. Şimdi bu çerçevede Türkiye'de seküler anlayışa çok büyük zararlar verildi. Gerçekten biz insanlara, halka laikliği savunan Cumhuriyet Halk Partisi temsilcileri olarak laikliğin ne olduğunu anlatmakta zorlanıyorduk. Dinin temeli bence ahlak ve vicdandır. Eğer sizde ahlak ve vicdan yoksa istediğiniz kadar namaz kılın ya. İstediğiniz kadar dua edin.
Yani bunun hiçbir anlamı yoktur. Bunu gidin en iyi din adamlarına da sorun. Onlar da aynısını söyleyecektir. Eğer bir insan ahlaksızlık ve vicdansızlık yapıyorsa, kul hakkı yiyorsa, yani şekilsel olarak dini bütün gözükmesi ya da başına türban örtmesinin hiçbir anlamı yoktur. Ha, bir insan başına türban örttü diye de şey mi, anti laik midir? Hayır, hiç alakası yok.
Evet, peki PKK'nın, terör örgütü PKK'nın silah bırakma süreci öncesinde Lozan Barış Antlaşması öncesine dönülmesi talebi hakkında neler düşünüyorsunuz?
Evet, bu süreç <clears throat> çok dikkatle izlenmesi gereken bir süreç ve gerçekten ciddi endişelerimizi de taşıyor. Elbette terör örgütünün silah bırakması çok sevindirici. Yani barış hepimizin, Türk'ün de Kürt'ün de özlediği, istediği bir şey. Ama barışa giden süreçte eğer siz yapılacak işleri birilerinin siyasi çıkarları doğrultusunda kullanmaya kalkarsanız ve ülkenin geleceğini tehlikeye atarsanız bu da insanı ciddi rahatsız eder. Şimdi benim hep söylediğim bir şey var. Yani PKK silah bıraktı, değil mi? PKK tamam silah bıraktı. Arkadaş bir de aslında PKK ile iç içe PKK'nın birlikte hareket ettiği bir PYD var Suriye'de. Irak'ta Kürt oluşumlar var. İşte Kıjak var. Başka oluşumlar var. Yani silahlı örgüt olarak nitelendirdiğimiz oluşumlar var. Bunlar ne olacak? PKK zaten bütün güçlerini PYD ile, YPG ile birleştirmiş durumda. Kuzey Irak'ta, Kuzey Suriye'de biliyoruz bütün bunları. Suriye'deki gelişmelerden çok belli zaten. Peki PKK silah bıraktı. Kağıt üstünde kalmış bir örgüt bence zaten PKK. Ama PKK silah bırakacak, demokratik siyasete dönecek derken ileri sürülen talepler nedir? Üniter devlet dediniz. Şimdi Türkiye'nin üniter devlet anlayışı tabii 1924 Anayasası ve özellikle Lozan Anlaşması'yla tescil edildi. Şimdi hatırlayın, Devlet Bahçeli'nin işte PKK silah bıraksın, şey gelsin mecliste konuşsun sözlerinden sonra Abdullah Öcalan Sırrı Süreyya Önder bir konuşmasını rahmetle de anıyorum. Çok değerli bir siyasetçiydi o. Dedi ki işte Türkiye'de, Güneydoğu Anadolu'da konfedere devlet yapısı da tartışılmalıdır dedi.
Evet.
Şimdi konfedere devlet yapısı tartışılmalıdır dediğiniz an Türkiye'nin üniter devlet yapısını tasfiye edeceksiniz demektir. Şimdi bir kere Türkiye'nin üniter devlet yapısının tasfiyesi tartışılamaz bir kazanımdır, kazançtır. Lozan Anlaşması'yla bütün dünya ülkelerine kabul ettirilmiş bir haktır.
Tamam, Lozan Anlaşması'yla işte Musul, Kerkük ve daha önce başkaları tarafından işgal edilen bazı Osmanlı topraklarını kaybettik, doğru. Ama biz Anadolu'da bağımsız bir ülke olarak kendimizi kabul ettirdik. Yoksa zaten Fransızların, İngilizlerin işgali altında idi Anadolu. Ve Lozan Antlaşması'yla bu işgalden kurtardık bu ülkeyi. Ve bizim kurduğumuz bağımsız üniter devlet yapısını da bütün 7 düvele kabul ettirdik. Yani bağımsızlığımızı ilan ettik Lozan Antlaşması'yla. Siz eğer kalkıp Lozan Antlaşması'nın gerisine gidelim derseniz bende uyandırdığı şüpheler şunlar. Bakın ben yarınlarda ya arkadaş gelin şu Musul Kerkük'ü de Türkiye topraklarına dahil edelim. İşte Şam'ı Halep'i de Kuzey Suriye'den Türkiye topraklarına dahil edelim. Sonra Türkiye'de bir konfedere devlet kuralım. Yani Kürt Federe Devleti olsun, Türk Federe Devleti olsun ve işte Anadolu Federe Cumhuriyeti olsun Türkiye'nin adı da. Gibi bir teklifle karşı karşıya kalırsak hiç şaşırmayacağım, biliyor musunuz? Sovyetlerde yaşandığı gibi, Yugoslavya'da yaşandığı gibi. Bakın hatırlayın, Yugoslavya bir konfederal cumhuriyetti. Ve orada tek tek ülkeler bağımsızlıklarını ilan ettiler referandumla. Şimdi aynı oyunu, aynı tezgahı Türkiye'nin üniter yapısını dağıtmak için Büyük Orta Doğu Projesi çerçevesinde kullanacaklar. Buna dikkat etmek lazım. Türk, Kürt kardeşçe eşit yurttaş olarak Türkiye Cumhuriyeti üniter devlet yapısı altında yaşamalıdır. Bunun altyapısı bu şekilde sağlanmalıdır. Hiç kimse hiçbir şeyi ülkeden, siyasetten, meclisten kaçırmamalıdır. Meclis başkanlığında, meclis denetiminde bu görüşmeler sürdürülmelidir. Elbette hepimiz barışı istiyoruz. Elbette PKK silahını bıraksın ama PYD de bıraksın arkadaş. PYD niye silah bırakmıyor? Niye bırakmıyor? Bak Suriye'de de sorun kalmadı. Kuzey Irak'ta da sorun kalmadı. Gerçekten Türkiye 1923 kuruluş ayarlarına yeniden dönmeli. Atatürk düşüncesiyle, Atatürkçü düşünce çerçevesinde ilerici aklın ve bilimin öncülüğünde bir anlayışla Türkiye yönetilmeli ve Türkiye'nin güçlü, üniter devlet yapısı korunmalıdır. Ben bu sürecin inşallah bu çerçevede götürülür diye düşünüyorum, götürülmesini istiyorum ve Türkiye'nin barışa bu çerçevede kavuşturulmasını, emperyalizmin oyuncağı haline getirilmemesini altını çizerek söylüyorum. Biz Büyük Orta Doğu Projesi'nin nihai hedeflerini dikkatle, dikkatle görmeli, anlamalı ve kendimizi savunacak, kendi durumumuzu koruyacak tedbirleri almalıyız diye düşünüyorum.
Evet, özetle Lozan Barış Antlaşması Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş belgesidir.
Tabii ki, tabii ki tapusudur.
Sınırlar, hak ve özgürlükler anlamında, evet.
Lozan Türkiye'nin tapusudur, tapusu.
Yani sınırlar, hak ve özgürlükler anlamında sıkıntılar olacağını öngörebiliyoruz.
Tabii.
Barış söylemleriyle kapatalım en azından programımızı. Son olarak dinleyicilerimize, izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Evet, inşallah Türkiye'de her şey güzel olacak, her şeye rağmen. Ben inanıyorum, her şeye rağmen güzel olacak.
Umuyoruz.
Türkiye ilk yapılacak seçimde, demokratik seçimde bu siyaset anlayışını tasfiye edecektir. Ve Türkiye'nin gerçekten kuruluş sürecindeki siyaset anlayışına Türkiye geri dönecektir. Demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti oluşturulacak. Üreten, hakça üreten, hakça bölüşen, emeğin sömürülmediği, toplumun hak ve özgürlüklerini özgürce kullanabildiği bir ülke özlemiyle yaşıyor ve onun da mutlaka gerçekleşeceğine inanıyorum. Çünkü karanlıkların en yoğun olduğu günler, aydınlığın en yakın olduğu gündür.
Evet, güzel temennileriniz için teşekkür ediyoruz. Bugün hem hukukun üstünlüğü hem Atatürkçü düşüncenin iz düşümlerine dair, güncel iz düşümlerine dair çok kıymetli bir sohbet gerçekleştirdik. İzleyicilerimiz adına da tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bir sonraki Kent Aktüel programında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Özge Metin ile Kent Aktüel. Avukat Adnan Gündoğdu, Kemal İstek ile Refleks, uzman konuklar, çarpıcı analizler ve derinlemesine yorumlarla gündeme yeni pencereler açmaya devam ediyor.